Merhaba değerli izleyicilerim, Yemek Rehberi kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle farklı püf noktalarını da paylaşacağım. Kendi tarifim olan cevizli kadayıf tatlısını yapacağız. Buyurun başlayalım. 500 gram tel kadayıfa 2,5 su bardağı şeker, 200 benim arkadaşlar bardağım ve 3 su bardağı su ekleyeceğim. Bir tur karıştıralım arkadaşlar. Biraz erittikten sonra ocağa alacağız. Şerbetimiz kaynayınca içine bir tane limon çekirdeği, bir de bu miktarda limon atacağız arkadaşlar. İşte püf noktam bu arkadaşlar. Şerbetin olduğu kaynayınca bu çekirdekten belli olacak. Limon çekirdeğimiz kapkara bir renk alınca, tarçından biraz daha kara bir renk alınca şerbeti olmuş demektir. Cevizli yapacağız. Bunun için şöyle bir buzdolabı poşeti aldım. Cevizleri biraz ufaltacağım arkadaşlar. Bir su bardağı ceviz içim var. Şöyle döküyorum. Şimdi aynı bardağın tersiyle kırıyorum. Şu şekilde. Aynı bardağımıza boşaltalım. Evet. İçimiz hazır. 200 gram tereyağı ya da margarin eriteceğiz. Kadayıflarımızın daha çıtır olması için. Şimdi kadayıfımıza gelelim. Tel tel keseceğiz bunları. Makasla da yapabilirsiniz bu işlemi. Elinizle de yapabilirsiniz. Ben bıçak kullanacağım. Böyle küçük küçük tel tel keseceğiz. Ne kadar küçük yaparsanız o kadar tel tel ve çıtır çıtır olur. Kadayıflarımızı doğradım. Tel tel ayırdım. Şimdi 200 gram eritilmiş tereyağımı şöyle döküyorum. Kadayıfın her yerine gelecek şekilde bunu yedireceğim. Şöyle kadayıfımdan da bir parça alayım. İçindeki yağı da alayım arkadaşlar. Şimdi her yerine değecek bu yağ. Kadayıfı çıtır çıtır yapacak, daha lezzetli yapacak. Bakın doğradığımız için arkadaşlar tel tel ayrılmaya başladı bile. Daha pişmeden bile.
Tel tel ayırdığımız, doğradığımız kadayıflarımızı yağla her yerine harmanladık. Gördüğünüz gibi tel tel oldu arkadaşlar. Yağladığımız şöyle tepsimizin tabanına diziyoruz. Şöyle ekliyoruz yağladığımız kadayıflarımızı. Eşit gelmesine dikkat edelim. Altına da üstüne de eşit koyalım. Şöyle yine yerleştirirken de elimizle didik didik yapalım. Tel tel ayıralım. Topaklanma olmasın. Tabanını bastırmaya başlayalım şöyle elimizle biraz. Nerede boşluk kaldığını da görmüş oluruz. Şimdi bu tel tel koyduğumuz kadayıflarımızın tepsisiyle daha küçük bir tepsiyle bastırıyoruz. Şöyle altındakileri de alalım. Görüyorsunuz bakın. Elle bastırmaktan daha pratik. Şimdi cevizlerimizi serpiştirelim iç harcımızı. Şöyle ben çok küçük yapmıyorum. Ağza gelsin istiyorum. Böyle. Tekrar üstüne de kadayıflarımızı yerleştiriyoruz. Şöyle elimizle aça aça. Son kadayıflarımızı da ekliyoruz. Aça aça. İlk önce elimizle şöyle bastırıyoruz. Daha sonra yine alttaki tepsiden küçük bir tepsiyle bastırıyoruz. Evet. Bakın şöyle yakından da göstereyim. Görüyorsunuz arkadaşlar. İyice her yerini bastırdık. Üzerine dilim dilim yağ koyduk arkadaşlar. Şimdi fırına tekrar 180 derece fırında alt üst ısıda üstü kızarana dek pişiriyoruz. Evet, kadayıfımız pişti. Nar gibi kızardı. Şimdi ilk sıcaklığı çıktı. Bir iki dakika bekledim. Şimdi şerbetiyle buluşturma zamanı. Şerbetimiz soğuk. Evet, şerbetimiz de soğudu, pişti. Dediğim gibi 2,5 su bardağı şekere, 3 su bardağı suyla yaptım. Şerbetimizin püf noktası da içine attığımız çekirdeğiyle attığımız limon çekirdeği siyahlaşınca arkadaşlar, şu rengi alınca kavumumuz yani şerbetimiz hazır demektir. Evet, şimdi şerbetimizi dökelim.
Bal gibi olmuş. Kıvamı da çok güzel. Hemen çekiyor zaten. Şöyle kenarlardan başlayalım. Şöyle. Verdiğimiz ölçülere göre bakın şerbeti de tam oluyor. Sonra şöyle kenarlarına da aktaralım. Çıtır çıtır arkadaşlar. Çok sıcak, elimi bile vuramıyorum. Eğer benim tarifimle evlerinizde denerseniz kanalıma abone olup bir de yorum atarsanız benden mutlusu olmaz arkadaşlar. Şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere.